Arkadaşlar merhaba. Sağıma merhaba, soluma merhaba, önüme merhaba, ardıma merhaba. Ardımda meleklerim var, onlar dinliyorlar.
Yukarıya.
Arkadaşlar daha evvel de bir yaşam konusu işlemiştik, hatırlarsınız. Ama bu yaşam başka yaşam. Şimdi bu başka yaşamı ben size sunmaya çalışacağım. Arkadaşlarım da bahsettiler. Sunuşa başlıyorum. <clears throat> İnsan toplumlara ışık yakar ve yaşam ışığını kodlar. Bedenli her insan kalem olup yaşam yazar. İnsan kaynağın hakikiyetini tohumlar, sonra tüm zamanları kodlar ve kendindeki has ışığı yarınlara kayıtlar. Bu onun Kur'an okuyup ilim yapmasına rağmen öncelikle insan olup ilmi yaşamı hak ettiğinin belirtileridir. Yeni bir dönemin başındayız. Bu dönemde yer ve gök ilmi yeniden tanımlanacak, yeni, tanımlanarak yenilenmektedir. Bu yeni dönem beta yaşamların zamanı olacağı belirtilmiştir. Bundan sonrasında bizim görevimiz, asıl mesele beta zamanları tohumlamak ve kodlamak olmalıdır. Kelam, evrenlerin sisteminde bilginin kaynağıdır. Dünyada bir kelam olarak yaratılmış olup, hepimiz kelam olarak dünyaya inmekteyiz. Aynı zamanda biliş halinde kelamla yaşamı kodlarız ve yine kelamla dünyayı tohumlarız. Kodlanan dünyada artık yaşam nefes olur. Beta zamanların devreye girmesiyle beta zamanlar ve beta yaşamlar yoğun çalışmalar sonrasında kontrol altında bir dünyada yoğunluğunu kontrol ederek cevherini oluşturmaktadır. Böylece zamanlar yarınları kontrol altına alarak dünya yaşamını sayfalar. Yolumuz levhi bir yol olur.
İnsanlığın Sümer çağı, çağımızı bugünü bizlere ta o günlerden bize duyurmuştu. Ancak büyük bir gafletle bizler onları unuttuk. Ancak neden sonra Sümerlerin <clears throat> ilmi kapılardaki levhi kayıtlarını anladık ve Sümer koreograflarının ilmi kapıdaki levhi değerini kavrayabilir olduk. Yani bugünümüzü tasarlayanları, o tasarımcıları bilemedik. Bugün yaşadığımız yaşam demek ki onların tasarımları sonucu var olmuş. Bugün dünyanın nefisi daha güçlendi. Yürek de daha güçlendi. Dünya yaşam sistemleşmesini yarınlaştırarak tohumladı. Yerde görevliler, gökte ise cevheriler tek bir resim yaptı. Bu yapılan resim ilmin resimiydi. Beta çarkının ışık tahtından devreye alınması bizden beklenen bir görev olarak kabullenmesiydi. Alınan görevin başarıyla yapıldığını anladık. Beta sistemin devreye girmesiyle dünya yolunu buldu. Meclisimize verilen bilgi akışı ile bizleri beta sistemle, beta sistemleşmede yaşam levhisinde gök sözcüsü olarak seçildiğimizi öğrendik. Bu çalışma hepimize yapılacak. Biz kavramıyla yapılacak. Yani biz, yani biz, biz değil miyiz ki? Tabii ki biz. <coughs> Kürzi zamanlara israhi kalemler ile indirilen beta, tanrılık ışığı nefes ortamı ile birleşti ve artık yaşam görsel yaşama ulaştırıldı. Ve anlıyoruz ki artık dünya beşer kalemlerin ilminden çok öte bir ilmi kodlayacak. Bu merhalede Yaradan'ın tartısı yaratılanın tartısı olacak. Tanrılık yoğunluğunun yaşama inmesinin müjdesi sayılmalı bu bizler için, meclisimiz için. Bundan sonraki dönemde yoğun ışık kapılarının açılacağını da belirtmek gerekir.
Bana göre çok, çok önemli bir bilgi veya duyuru da diyebilirim. Dünyacığımız, sevgili dünyacığımız, insancığımız, yaşamlarında kul olmadan görev yapacağımızdır. Kul olmadan, kul olmadan görev yapacağız. Biri okuyan, ilmi okuyan, aklı okuyandır yaşamda olan. Yoksa muhammi kapılarda Kur'an okuyan değil. İşte yaşam bu. Kul olmadan görevimize devam etmek. Kul olmadan görevimize devam etmek. İşte bu. Yaşam yaratılanın yarattığıdır. Ve biz yaşamda yaratılan olanlara kelam olmaya indirilmiş olanlarız. Beta sistemli çalışmalar tüm insanlığa mutluluk taşısın İnşallah. Şarkımız, şarkınız, yaşamınız, yaşattıklarınız, yüreğiniz, yüreğimizdir. Bize yücelik, dedi bize yücelikler. Ne güzel, ne mutlu değil mi? Amin. İşte bu.